Meireles'in ortası. Borjan çıktı. Kafa Bruno Alves. Bruno Alves. Fenerbahçe Kadıköy'de farkı ikiye çıkartıyor.
Ali Palabıyık işaret geldi. Caner orta yaptı, ceza sahasına kafa ve gol! Bruno Alves! Portekiz attı golünü, beraberlik geldi mücadeleye. Bruno Alves!
Bu kez kalesinde bir serbest vuruş tehlikesi yaşayacak. 3 kişilik baraj istedi Harun. O barajın içine Diego da girdi. Alves topun gerisinde. Alves!
Şahane bir gol.
Mükemmel bir gol! Bruno Alves Fenerbahçe'yi bir kez daha öne geçirdi. Bursaspor'un sevinci sadece 2 dakika sürdü.
O kadar istekli gitti ki atmak için. Yani Ribas'a çekil ben vurayım dedi. Aldı topu ve gerçekten yani müthiş bir frikik bu çaprazdan.
Tekrar tekrar izlenecek güzellikte jeneriklik bir gol attı Portekizli.